Merhaba arkadaşlar, Dragon Ball Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu aralar daha doğrusu epeydir aldığım bir soru var. Dragon Ball Super'in mangası devam edecek mi etmeyecek mi? Bununla ilgili bayağı bir soru işareti var anladığım kadarıyla insanların kafasında. Ve bu videoyla arkadaşlar bu soru işaretini gidermeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce beğenip abone olursanız çok seviniriz. Çünkü sizlerin destekleri sayesinde kanal büyüyor ve büyümeye devam ediyor. Ayrıca da 3000 aboneye kısa bir süre önce geçtik. Bunun için de herkese ayrıca teşekkür ederim. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar Dragon Ball Super'in devam edip etmeyecek konusunda çok büyük bir soru işareti var. Ama size de bu konuda çok net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Dragon Ball Super'in mangası %100 devam edecek. Biliyorsunuz ki maalesef Akira Toriyama'nın ölümüyle bu işler biraz havada kaldı. Neyin ne olacağına dair bir soru işareti var. Hikaye vesaire nasıl gidecek diye. Ama zaten bunu da önceden demiştim. Aslında bunun da çok alakası yok. Akira Toriyama'nın son bir yıldır zaten çok ağır hasta olduğu öğrenildi arkadaşlar. Ameliyat olmuş, beyin ameliyatı olmuş. Yani son zamanlarda bizim izlediğimiz şey muhtemelen Akira Toriyama'nın elinden çıkmayan şeyler. Ve zaten bu yüzden de Super Hero filmi o kadar çok uzun tutuldu ki arkadan hikayeler vesaire falan yazılsın veya bambaşka bir olaylar da var. Onları da anlatacağım ilerleyen zamanlarda başka bir videoda. Ve bu yüzden Super Hero'nun paneli yaklaşık bir yıl sürdü. Daha doğrusu herhalde tam bir yıl olması lazım. Bir yıl sürdü. Nedeni de ne oldu? Aslında şu an az çok belli olmuş oldu bence. Tabii bunlar resmi açıklanan şeyler değil. Fakat mantık yürütüldüğünde tek mantıklı şeyin bu olduğunu düşünüyorum ben kendi açımdan. Ama dediğim gibi Dragon Ball Super kesin ve net bir dille devam edecektir. Bundan %100 eminim. Şu an Dragon Ball Super'in mangasını okumuyorsak veya animesi vesaire falan yoksa sebebi tamamıyla arka planda gerçekten firmaların birbiriyle kavga etmesi. Çok farklı işler var şu an arka planda. Millet bir Dragon Ball pastası var. O Dragon Ball pastasından kim ne kadar alacak diye şu an bir tartışma yapıyor. Ve muhtemelen Akira Toriyama'nın ölümüyle bu haklar havada kaldı. Ve bunun için şu an bir mücadele söz konusu. Yani dediğim gibi bununla ilgili çok şey konuşulabilir. Fakat arka planda çok şey döndüğü için ve aynı zamanda bu videoyu gereksiz uzatacağı için bunu başka bir videoya saklıyorum. Net bir tarih bu arada Dragon Ball Super'in mangası için yok. Yani şu saatlerde, şu zamanlarda gelir diyebileceğimiz bir şey yok maalesef. Belki bu yıl olur, belki de önümüzdeki yıl olur ama benim tahminim belki Ekim'den itibaren 2024'ün son aylarına kadar bir gelme ihtimali ve en kötü bir resmi bir duyuru bekliyorum veya en kötü 2025'in başlarında tekrar mangayı okumaya devam ederiz diye düşünüyorum. Zaten çizer konusunda bir sıkıntı yok. Toyotaro çiziyordu zaten çoğunu. Taslak olarak veriyordu Akira Toriyama, Toyo da çiziyordu bunu. Yani bu açıdan Dragon Ball Super için bir çizer aramak söz konusu değil. Sadece belki bir yazar olarak arka plandan başka insanlar Toyo'ya destek verebilir. Çünkü bu filmle uğraşan çok insan var ve bunlardan bazıları da Akira Toriyama'nın arkadaşları bizzat filmlerde kullanılan yazarlar. Belki onlar arka plandan destek verir. Arka planda kalarak gölgede bir şekilde. Ama onlardan da destek alınacağını düşünüyorum açıkçası. Toyo tek başına yazar mı yazamaz mı? Bunu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz veya bize bunu resmi bir şekilde duyururlar mı bunu da bilmiyorum ama muhtemelen Toyotaro yazar olarak gözükecektir. Ama çizerin %100'ü olduğundan da eminim. Zaten o değişmez. Ama yazar konusunda ya o tek başına devam edecek ya da oradan Arka planda bir şekilde destek alınacak veya belki başka bir yazar gelecek. Ama dediğim gibi böyle bir şey olsa bile belki bunu bize yansıtmazlar. Çünkü son zamanlarda olanlar da belli. Bunu da bize yansıtmadılar. En basit Akira Toriyama'nın aylardır hasta olması ve beyin ameliyatı olması vesaire falan, bunları hiçbir şekilde bize yansıtmadılar. Bu yüzden burada çok bir şeffaflık beklemiyorum açıkçası. Yanı sıra benim için veya artık bizim için, birçoğumuz için şöyle bir şey diyebiliriz. Artık canon veya non canon olayı çok önemli değil. Muhtemelen zaten çünkü Akira Toriyama öldüğü için maalesef bu tarz şeyler çok da önemli değil bence. Sonuçta Akira Toriyama'nın elinden gelmeyen bir mangayı veya animeyi çok çok ciddiye almaya gerek var mı? Tabii biz yine severek izleyeceğiz, okuyacağız, orası ayrı bir şey ama sonuçta Akira Toriyama vefat ettiği için ve onun elinden gelmediği için onun eserini farklı bir gözle bakmış olacağız maalesef. Ama dediğim gibi burada asıl çıkmaz kesinlikle arka planda telif hakları, işte Toei Animation, Shueisha, Bandai Namco'su vesaire falan olduğu için bunlar şu an birbiriyle telif konusunu tartışıyor. Kim ne kadar vesaire alacak diye. Sizin de tabii bununla ilgili bir yorumunu bekliyorum bu arada. Sizler nasıl düşünüyorsunuz? Dragon Ball Super'in mangası ne zaman gelir veya animesi ne zaman gelir veya gelirse beklentiyi karşılar mı? Güzel bir şekilde okur muyuz? Ve umarım aklınızdaki bu soru işaretini kaldırmışımdır. Tekrar toparlamak gerekirse bir özet olarak arkadaşlar, Dragon Ball Super'in mangası kesin bir dille söylüyorum devam edecektir. Ama süresi henüz belli değil. Belki de bakarsınız Dragon Ball Daima'nın Ekim ayında geliyor olmasıyla birlikte bununla ilgili bir şeyler yine görürüz ve okuruz. Çünkü kısa vadede herhangi bir şekilde net resmi bir açıklama yapılmadı bununla ilgili. Umarım yakın zamanda gelir. Tabii dediğim gibi sizin de yorumu bizler için önemli. Bu yüzden yorum kısmına yorum yapmayı unutmayınız. Videoda beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.